Evet arkadaşlar, sohbet çok güzel. Maalesef böyle az zamanımız var. Bir saat boyunca güzel sohbet yaptık Tamer hocamızla. Birazdan onu tekrar alacağım canlı yayına ve sohbetin sonuna doğru sözü bağlayacağız. Gönül ister ki daha fazla zaman ayıralım ama maalesef Instagram'ın böyle bir şeyi var. Bir saat sonra otomatik olarak kesiliyor. Ben son sözlerini Tamer hocamızla hemen bağlantıyı alayım. Çok güzel konulara değindik. Tabii bazı orada gördüğüm yazılar, sorular vardı. Cevaplayamadık. O kadar güzel sohbet yapıldı ki umarım bu sohbetle işinize bazı bilgiler yaradı. Tamer hocamız sağ olsun bu konuda çok bilgili. Ona saatlerce bile konuşsanız bir sürü bilgi, ansiklopedi gibi adam kendisi. Şimdi tekrardan hocamızı son sözlerini söylemek üzere. Çünkü bayağı olmuş yani saat 10.30. Sizi de pek fazla da tutmak istemiyoruz. Gerçekten saatlerce konuşabileceğimiz konular var. Evet, bu yayınlar bazı arkadaşlarım soruyor. Bu yayınlar kaydediliyor ve hem Instagram üzerinden tekrar seyredebilirsiniz ya da kanalımızdaki YouTube kanalımızdan bunun tekrarını seyredebilir. Seyretmeyen arkadaşlar var ise YouTube'dan bakabilirsiniz. Evet, Tamer hocamız da yayına girdi. Tekrar davet edelim. Evet hocam, sizinle gerçekten merhabalar.
Evet, tekrar merhabalar.
Sizinle gerçekten saatlerce konuşabiliriz. Sizde konu çok, tavsiye çok ama maalesef Instagram'da böyle bir şeyi var. Bir saat sonra otomatik olarak kendi kesiliyor. Son olarak hocam buradaki seyircilerimizi, hocalarımıza neler söylemek istersiniz?
Bir kere ben aikido camiasını kendi camiam olarak görüyorum ve çok seviyorum. Burada sağ olsun Tansel hocamız, değerli hocalarım, birlikte bir arada eğitim gördüğüm, tanıdıklarım ya da tanımadıklarım. Yine benim Instagram sayfamda ya da benim alanımda ya da öğrencilerim ve eğitim alanından gelenler, antrenörler, ben aynı zamanda estetik güzellik alanının da hocasıyım. Bu alandan da bizi izleyenlere, aileme, yakınlarıma hepsine selamlarımı iletiyorum. Ama asıl bütün bunların ötesinde bize yön veren, yönetimsel olarak da bizi destekleyen Wushu Federasyonu Başkanımıza ve aynı zamanda yönetimine de buradan teşekkür ediyorum. Bu tür yayınları ne kadar fazla yaparsak o kadar fazla iletişim kurarız ve toplum sağlığı açısından faydalı olarak görürüz diye değerlendiriyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hayırlı akşamlar diyorum. Pandemi döneminin de 2 hafta içerisinde geçeceğine inanıyorum. Sevgiyle kalın.
Hocam çok teşekkür ederim. Bu yayına katıldığınız için, bu değerli bilgiler bizimle paylaştığınız için tekrardan size minnettarız. Görüşmek üzere hocam. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.
Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık, emeğinize sağlık. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar hocam. Değerli hocamızla çok güzel sohbetler, çok güzel paylaşımlar yaptık. Umarım bu tarz yayınlar sizin için yararlı olmuştur. Buradaki amacımız böyle değerli hocalarımız bilgileri bizimle aktarmak. Yarın tekrar saat 9'da bu sefer Temel hocamızla canlı yayın yapacağız. O da çok güzel bir sohbet olacak. Kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Böyle değerli hocalarımızla o bilgileri almak, çünkü bilgi çok önemli. Bilgi parayla satın alamazsın. Parayla veremezsin. Bu bilgiler işte bu tarz iletişimlerle, arkadaşlıklarla, dostluklarla birbirimize paylaşırsak çok güzel şeyler yaparız ki yapıyoruz. Buradan herkese iyi akşamlar dilerim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Yarın 9'da yine beraberiz. Görüşmek üzere.